Ee, birincisi chatte de gelen bir soru. Zulatuber e, efsanesi geri dönüyor arkadaşlar. Ee, muhtemelen Ocak ayı, muhtemelen arkadaşlar o, Ocak ayı başlamadan önce, yani Kasım ayının ortasında duyuracağımız yeni Zulatuber projemiz e, devrede olacak. Devrede olacak, devrede demeyeyim, devrede olacak diyelim. Ee, bir yarışma olacak arkadaşlar. Bu yarışmanın finalinde de e, yeni Zulatuber'larımız ortaya çıkacak. Yeni Zulatuber'ımız değil, yeni Zulatuber'larımız. Yani birden fazla yine bir e, şey olacak. Mevcut içerik üreticilerimiz de tabii ki e, devam edecek. Onların da bazıları o seviyeye gelecek. E, güncel olanları daha doğrusu. Evet. E, karakter özelleştirme geliyor arkadaşlar.
İlk haber.
Bunu aslında yayınlarda bol bol soruyordunuz. Hatta bunun videosunu da yayınlayalım. Ee, eğer şöyle küçültürsek de eğer daha da güzel olur.
Arkadaşlar az önce içeride çok değişik bir şey gördüm. Hızlıca onu size sızdırmak için içeriye sızacağım, çaktırmayın.
Şöyle. Ee, bu arada arkadaşlar bütün sosyal mecralarımızda bu video var.
Günaydın.
Ee, sızdırmayı çok istiyordunuz. Ben de sizin için gittim sızdırdım. Ee, burada videoda da şu anda yayında da gördüğümüz için
Demek ne yapıyorsun ya?
İyi abi. Sen ne abi?
İyi ne olsun.
e, bu e, aslında test
Nedir bu? Bizim demir değil mi o?
Ha, aynen.
ortamında çekilmiş bir video oluyor arkadaşlar.
Demirerez. Noel
E,
Şunlar ne?
Baba.
karakter özelleştirme e, bu yıl bitmeden
Ee, bilemezsin abi.
Abi özelleştirme ekranına benziyor bu.
gelmesini hedeflediğimiz, artık değişik kıyafetlerle Zula karakterlerinizi
Özelleştirme ekranı.
Hmm.
görebileceğiniz bir güncelleme.
Özelleştirme ekranımızda bizim karakterlerimiz var ya. Burada eldivenler falan var.
Bir tıklasana bir daha oraya bakayım bir.
Wallpaper'ı nereden alabilirim? Paylaşırız.
İyi mi abi?
Allah Allah. Sağ sol dönüyor mu öyle?
Biskuit.
Şöyle yapabilir.
Aa.
Evet, karakter özelleştirme geliyor arkadaşlar.
O zaman başka kıyafetler de gelebilir.
Gelebilir.
Karakter özelleştirme cayır cayır geliyor hem de.
Altta bir şeyler var ama tıklamıyorsun onlara galiba.
Ee,
Görmek ister misin?
Bir tıklasana bir.
mobili bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece P C'de çalışıyorum biliyorsunuz.
Oo. Oo. Abi bu bayağı iyiymiş ya.
Hatta sana daha güzelini göstereyim mi abi?
Göster.
Daha Noel Baba'ya çeviriyorsun böyle.
Hı.
Karakter özelleştirme ile ilgili videoyu arkadaşlar bütün sosyal mecraları da
Aa!
Yengeç dansı yapan Noel Baba oluyorsun.
bizi izler şey yaparken bulabilirsiniz.
Bu iyiymiş ya, bunun videosunu çekelim.
Olur abi. Ne zaman istersen.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Aa, yeni harita poligon ne zaman gelecek? Yeni harita ile ilgili açıklamayı da e, yakın bir zamanda yapacağız. E, yeni haritanın e, şekli şemali ortaya çıktı. E, bunun dışında da arkadaşlar yeni haritanın dışında da poligon önümüzdeki yılın başında Zula'da olacak. E, oyunun arayüzüyle ilgili bir çalışma var. Yeni silahla ilgili bir çalışma var.